Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Herkese Kübra İbiş YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kübra İbiş. Bugün sizlere genellikle havlu kenarlarında, mevlüt örtülerinde, yazma aralarında kullanmış olduğumuz sinek kanadı dağ modelinin anlatımını tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Nasıl hepsi aynı düzeyde yapılır, bunu anlatacağım. Arkadaşlar ben havlu kenarı yapacağım için öncesinde size gösterebilmek adına bir tane e, dağımı yaptım. E, altına K trabzanı dediğimiz trabzanı yaptım. Üstüne normal bir sıra zürafa gittikten sonrasında ise dağımı kurmaya başladım. E, dilerseniz başlayalım hanımlar hep beraber. E, umarım sizler için de bayağı e, faydalı bir video olur. İğneniz ipiniz hazırsa arkadaşlar başlayalım. Ben e, dağımda düğüm istemediğim için, düğüm sevmediğim için hanımlar ipimi bu şekilde iki kat taktıktan sonra e, dağımı yapmaya başlayacağım ve bu şekilde e, dağım tamamen bir ipten çıkmış olacak diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde iki sıra normal boş zürafa yaptıktan sonra üçüncünün içerisine küçük bir pırpır yapıyoruz. İpim biraz uzun olduğu için ilk başlarda biraz yapmak zor oluyor ama sonrasında ip azaldığı için daha görünümü de oldukça güzel ve gösterişli oluyor. Çünkü tamamen düğümsüz bir şekilde sadece bir iple yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar pırpır yaptıktan sonra e, normal e, pırpırın içerisine geldim ve ipimi üst kısmı düğümledim. Düğümledikten sonra yine aynı zürafanın içerisine batıp ipimi aşağı kısma getirdim. Şimdi aynı zürafanın içine tekrar batıp yine aynı şekilde bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Evet. Aynı şekilde pırpırın içerisine tekrar geldim. Üst kısmı düğüm attım. Aynı şekilde zürafamın içine ipimi indirdim. Şimdi aynı zürafa içinde sürekli arkadaşlar iki tane pırpır olacak. Yani ben bunu sürekli çiftleyeceğim. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar aradaki yani yandaki zürafaya batıp ara kısma üç tane zürafa yapıyoruz.
<clears throat> Çok pardon. Ee, üçüncü zürafamı yaptıktan sonra arkadaşlar üçüncü zürafamın içine gelip buraya tekrar bir pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın boyutları bu şekilde. Tekrar pırpırımın üst kısmına çıkıp buraya ipimi düğümledim. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar, tekrar alt kısma inmiyorum. Ee, ilk yaptığım sinek kanadımın yani ikinci kısmındakinde buraya gelip arada biraz boşluk bırakarak bu şekilde köprü oluşturdum. Köprü oluşturduktan sonra boşluğun iç kısmından batarak buraya tekrar aynı boyutta pırpır yaptım. Düğüm oturttum. Tekrar aynı şekilde pırpırın iç kısmına geldim. İpimi üste düğümledim. Aynı şekilde boşluktan batarak yine pırpırımın dip kısmından düğümümü oturttum. Aynı şekilde boşluğa arkadaşlar bir tane daha pırpır yapıyoruz. Yine aynı şekilde kameramı netleştirdikten sonra devam edebiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar üst kısma geldim. Yine sinek kanadımı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi burayı da çiftlemiş bulundum. bir ve iki. Şimdi tekrar arkadaşlar bu şekilde burayı tamamladıktan sonra şimdi yapmam gereken ilk yaptığım sinek kanadımın aynı zürafadan olacak şekilde buraya gelip dibine ipimi oturttum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane sinek kanadı var. Ben ikinciyi yapacağım. Aynı şekilde pırpır yapıyoruz. İç kısmına battım. Üst kısma düğüm oluşturdum. Ve tekrar dibine geldim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş tamamlanmaya başladı. Şimdi arkadaşlar tekrar aynı döngüye gelerek araya üç tane zürafa yapıyoruz. üç tane zürafa yaptıktan sonra üçüncü zürafamın iç kısmına batarak buraya tekrar pırpır yaptım.
Tekrar pırpırımın iç kısmına gelip ipimi üste düğümledim. Yine aynı şekilde arkadaşlar pırpırın, ikinci pırpırın üst kısmından batarak araya köprü oluşturuyoruz. Köprü oluşturduktan sonra yine aynı şekilde boşluğa bir tane pırpır yapıp buraya düğümümü oturttum. Üst kısma tekrar geliyorum. Basamak gibi arkadaşlar. Merdiven basamağı düşünün. Ben bunu alt kısımdan başlayarak üst kısma kadar tek tek çıkıyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde ikinci pırpırın üst kısmından gelerek buraya tekrar aynı şekilde köprü yaptım. Bu aradaki boşluktan tekrar pırpır yapıp tekrar üst kısma geldim. Şimdi yapmam gereken tek tek basamaklara inmek. Sinek kanatlarımı çiftliyorum arkadaşlar. Tekrar geldim. Bu şekilde ikinci sinek kanadımı da yapmış bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar tekrar ilk yaptığım sinek kanadımın dibine iniyorum. Burada dikkat etmeniz böyle bu şekilde boşluklu bir şekilde değil de hemen sinek kanadının dip kısmından ipimi oturtmak olacak. Elinizden geldiğince e, pırpırları aynı düzeyde yaparsanız sinek kanadı bitiminde dağ modeli oldukça muntazam ve temiz duracaktır. Gördüğünüz gibi bunu da tamamladım. Şimdi en son alt kısma indim. Buraya da bir tane daha sinek kanadı yaptıktan sonra üçüncü sıramda tamamlanmış olacak. Tekrar araya üç tane zürafa yapıyoruz. iki, üç. Üçüncünün iç, iç kısmına battım. Buraya bir sinek kanadı yapıyorum. Hiç aşağı inmeden tekrar pırpırın arasındaki boşluktan girip buraya köprü oluşturuyorum. Evet.
Tekrar boşluktan battım. İpim biraz büyük olduğu için takılmalar oluyor. Bu biraz da video çektiğim için zorlanıyorum ama siz yaparken daha kolay olacaktır arkadaşlar. Elinizden geldiğince ipi uzun tutmaya çalışın. Daha da temiz bir şekilde sadece bir iple bitmiş olsun. Aynı şekilde şurayı şöyle düzelttim. Heh. Aynı şekilde buraya köprü yaptım arkadaşlar. Köprünün iç kısmından tekrar pırpır yapıp ipimi üst kısma aldım. Tekrar üste geldim. Aynı şekilde köprü oluşturup boşluktan girip yine buraya sinek kanatlarını yapıp sonra da tek tek aşağı ineceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep aynı şekilde örüntülü olarak devam ediyor. E, mantıken yapılışını çözdüğünüz zaman hiçbir şekilde zor gelmeyecektir zaten. Oldukça güzel ve gösterişli bir dağ modeli. Umarım sizlere faydam olmuştur. Umarım benimle birlikte sizler de yapıyorsunuzdur. Sizlerden ricam kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olmanız. Ee, videomu izliyorsanız da eğer videom, videoma like, yorum atmayı ihmal etmeyin ki e, benim de izlenme sayım artsın arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar dağımın yarısını tamamlamış bulunmaktayım. Bu başlardaki e, sinek kanatlarını sayıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört toplam e, buradaki sinek kanatları sekiz tane olana kadar arkadaşlar tamamlayacağım dağımı. Yani buradaki gibi gösterecek olursam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. E, bu sayı E, havlularda veya mevlüt örtülerinde ideal bir sayıdır. Bu şekilde buradaki e, pırpırları sayarak dağınızı oluşturabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde bunun da püf noktasını söylemiş olayım. E, dağımızı bu şekilde tamamlamış olarak göstermiş olduktan sonra e, başka bir videoda görüşmek üzere diyelim inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.